Hocam sizi çok seviyoruz. Ee, size çok güzel bir sorum olacak. İnşallah bunun cevabını çok güzel bir şekilde yanıtlayacağınızdan eminim. Türbe ziyaretlerini nasıl buluyorsunuz? Ee, Evliya Allah'ın e, mekanlarında güzel e, Allahu Teala'nın e, nurunun, rahmetinin, o e, zatların hürmetine oralarda enerjisinin çok güzel olduğu söyleniyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Teşekkürler.
Yani bir insan Abdülkadir Geylani'yi sever, onu hayal eder, onun gibi olmak ister, onun türbesine gittiğinde onun e, ruhunun enerjisini hissetmek ister. E, dolayısıyla güzel bir şey yani insan baba evine gittiğinde, annesinin evine gittiğinde, ya sevdiklerinin yanına geldiğinde nasıl içi neşeyle doluyor, dedesinin evine gidiyor nasıl neşeyle doluyorsa, e, dine hizmet etmiş, İslam'a hizmet etmiş, etmiş değerli insanların bulunduğu yerler, onların yaşadığı yerler, onun mezarının bulunduğu yerlerde tabii ki insanın kalbine bir ferahlık, inşirah, sevinç verir. E, oradan bir manevi istifade olur tabii ki. Ama ondan doğrudan bir güç beklemek bu şirktir tabii.